Ramazan pidesinin hem fiyatı arttı hem boyu küçüldü. 250 gramlık pide bu yıl 15 lira. Geçen yıl 300 gramlık pide 10 liradan satılmıştı. Fırıncılar bu düzenlemenin gerekçesi olarak artan maliyetleri gösteriyor. Bahsettiğimiz fiyat sade pidenin fiyatı, susamlı ya da yumurtalı olarak çeşitlenen Ramazan pidesi buna göre elbette daha da zamlanıyor. Ramazan pidesi standart olarak bu yıl 250 gram imal edilecek ama 300 gram pide üretecek fırınlar 18, 330 gram pide üreteceklerse 20 lira etiket koyacak.
250 gram pide, Ramazan pidesi 15 liradan satılacak. Azami kilogram fiyatı 60 lira olacak. %80 bir artış olduğunu görüyoruz.
Ramazan ayının yaklaşmasıyla akıllara ilk gelen dumanı üzerinde mis gibi kokan Ramazan pidesi. Tadı özlenen Ramazan pidesinin fiyatı da merak ediliyordu. Bu sene pidenin gramajı düştü, fiyatı yükseldi.
Ramazan ayının başlamasına sayılı günler kaldı. İftar sofralarının vazgeçilmezi Ramazan pidesinin de bu yılki satış fiyatı belli oldu. 250 gramlık bu pide 15 liradan satılacak. 15 lira olmuş.
Yok 10 lira. Ya 20 lira.
15 oldu, bugün açıklandı.
Öyle mi? 20 diye biliyorduk. İyi ucuzmuş.
%80 küsür, 83 civarında bir zam oluyor geçen seneye nazaran. Her geçen sene artıyor.
Geçen sene 300 gramlık pide 10 liradan satılmıştı. Bu yıl 250 grama düşen pide 15 liradan satılacak. Artan fiyatlara ilişkin Türkiye Fırıncılar Federasyonu Başkanı Halil İbrahim Balcı maliyet giderlerini işaret etti.
Geçen sene un fiyatı 380 liradan bu sene 800 lira bandına çıkmış. Undaki artışın %110 olduğunu görüyoruz. İşçilikteki artışın %120 olduğunu görüyoruz.
Maliyetler yükselirken fırıncılar hep 5 liradan 6 liralarda 7 liralara kadar gelebildiler. Onlar da yazık kazansın, ne yapalım?
Sade, susamlı, yumurtalı, iftarın da sahurun da olmazsa olmazı Ramazan pidesi yeni fiyatıyla tezgahtaki yerini almak için gün sayıyor.
10 liraya aldığımız simit 15 lira oldu 2 gün içinde. Çok normal.
Yeni fiyat listesine göre 250 gram pide 15, 300 gram pide 18, 330 gram pide ise 20 liradan satılacak. İzmir'de ise Ramazan pidesi 300 gramdan satışa sunulacak.
İzmir'de 250 gram değil 300 gram pide 18 lira. Onun da kilogramı 60 liraya geliyor.
Pidenin çeşidi değişse de kilogram fiyatı 60 lirayı geçemeyecek.
İstanbul'da 250 gram pide 15 lira. Her ilçede, her ilde odalarımız kendi maliyet hesabını yaparak ilgili olan esnaf odaları birliğinden fiyat alacak.
Türkiye Fırıncılar Federasyonu ekmeğe şu an zam yapılmasının gündemde olmadığını da açıkladı.